İpeğin çağlar boyu insanlığın yaşamında önemli yeri olmuştur. Çin'den başlayarak Anadolu ve Akdeniz aracılığıyla Avrupa topraklarına kadar uzanan ve dünyaca ünlü tarihi ticaret yoludur İpek Yolu. 12. yüzyılda Anadolu Selçuklu Devleti kurulduğunda Selçuklu sultanları ticaretin gelişimine büyük önem vermişlerdir. Anadolu Selçukluların batıdaki son kervansaraylarından biri de şu anda ziyaret etmekte olduğumuz Akhan Kervansarayı'dır. 758 yıl önce inşa edilmiştir ve Anadolu Selçukluların batıdaki son kervansaraylarından biridir. Akhan, 13. yüzyılın tipik bir Anadolu Selçuklu kervansarayıdır. Kapının üzerinde görmüş olduğunuz kitabede bu kervansarayın 2. İzzettin Keykavus zamanında Vali Seyfettin Karasungur bin Abdullah tarafından 1253-1254 yıllarında yaptırıldığı yazmaktadır. Akhan'ın ana kapı ve iç kapı olmak üzere iki büyük süslü kapısı vardır. Kapılarda geometrik çiçek ve şekil süslemeleri bulunmaktadır. Ana kapının süslemeleri iç kapının süslemelerinden daha fazladır. Özellikle ana kapının süslemeleri Selçuklu kervansarayları arasında belirgindir. Bu şekiller çoğunlukla hayvan figürleridir. Fakat birkaç tane de insan figürü yer almaktadır. Kapının kenarında taşa işlenmiş şekiller simetriktir. Bu şekiller 12 hayvan Türk takvimindeki hayvan figürleridir. Akhan iki bölümden oluşmaktadır. Avlu ve barınak bölümü. Bu kervansaray toplam 1100 metrekarelik bir alan üzerine kurulmuştur. Mimari bakımdan önemli bir şaheser olan Akhan'ın bazı bölümlerinde ince işçilik istemeyen kesme taş kullanılırken, avlunun güney ve batı cephesi orijinal düzgün mermer kaplamadır. Kervansarayda süsleme amaçlı medusa başı ve eyvan bölümündeki konsollar gibi devşirme taşlar da kullanılmıştır. Barınağın kapısında yine süslemeli bir kitabe görmekteyiz. Burada barınak bölümünü 1253 yılında dönemin valisi Seyfettin Karasungur bin Abdullah tarafından yapıldığı yazmaktadır. Gördüğünüz gibi barınakta 3 tane sahın vardır. Yan taraftaki sahınlar ahır olarak kullanılıyordu.
Evet, şimdi size o dönemde kervanların nasıl oluşturulduğunu ve Akhan Kervansarayı'nın nasıl bir hizmet verdiğini anlatacağım. Kervanlar genellikle liman şehirleri gibi önemli ticaret merkezlerinde oluşturulurlardı. Kervancıbaşı kervanına yol boyunca kervanı ile ilerleyecek ve güvenliği sağlayabilecek güvenlik görevlileri seçerdi. Ayrıca kervana bir de rehber alınırdı. Rehber çok önemliydi çünkü o dönemde Anadolu'da farklı diller konuşulmaktaydı ve tüccarlar, kervan yolcuları farklı milletlerdendi. Hazırlıklar tamamlandığında aileleriyle vedalaşıp yola çıkarlardı.
30-40 kilometre aralıklarla 9 saatlik deve yürüyüş mesafesinde inşa edilmiş kervansaraylar, yolcuların güvenli şekilde konakladıkları yerlerdir. Anadolu Selçuklu Devleti ticarete büyük önem vermiştir. Kervan yolcularının 3 güne kadar para vermeden güvenli bir şekilde kalabilecekleri ve barınma, beslenme ihtiyaçlarını giderebilecekleri kervansaraylar bizzat sultanlar, valiler ve önemli devlet adamları tarafından inşa edilmiştir. Kervan yolcuları kapıdan içeri girince bu görmüş olduğunuz revak bölümünde yüklerini indirirlerdi. Hayvanlardan indirilen malların kaydı ve sayımı yapılırdı. Çünkü malların eksilmesi durumunda zarar devlet hazinesinden karşılanmak durumundaydı. Kervansarayın veterineri bakıma ihtiyacı olan hayvanlarla ücretsiz ilgilenirdi. Zarar görmüş olan nalları değiştirilirdi. Uzun yoldan gelen hayvanlar ahıra getirilir, yemlenirdi. Uzun yolculukları süresince hastalanan, yaralanan yolcular için Akhan'da şifahane vardı. Burada şifalı bitkilerden ilaç yapılırdı. Doktorlar yolcuların tedavisini ücretsiz yapardı. Kervan yolcuları günün yorgunluğunu hamamda atabiliyorlardı.
Kervansaraylar ayrıca pazar yeri olarak da kullanıyorlardı. Kervansaraylarda eyvanlar da vardı. Eyvan, varlıklı tüccarların kaldıkları özel odalardır. Güneş batınca kervansarayın kapıları kapatılırdı. Kapılar kapandıktan sonra dışarıdan kimse içeri girmez, içeriden kimse dışarı çıkmazdı. Akşama doğru yemek hazırlıkları başlardı. Taş fırınlarda yemekler pişerdi. Yolcular ve han çalışanları için et, ekmek ve su verilirdi. Ek olarak bölgeye has yemekler de yapılırdı. Avluya geniş bir sofra kurulur, herkes davet edilirdi. Hür, köle, Müslim, gayrimüslim ayrımı yapılmadan herkes aynı sofrada yemek yerdi. Yemeğin ardından yolcular sohbet edip şarkı söylerlerdi. Hatta bazıları kendi yöresinin türkülerini sazıyla çalardı. Böylece farklı kültürlerin insanları bir araya gelirdi. Kervan yolcuları ayrılacakları sabah davul sesiyle uyandırılır ve törenlerle uğurlanırlardı.
Ey ümmeti Muhammed! Malınız, atınız, canınız tam mı?
Hepsi tamamdır. Cenab-ı Hak hayır sahibine rahmet eyle.
Yollarda gafil gafil gitmeyin. Vakit kaybetmeyin. Herkesi arkadaş etmeyin. Yürüyün, Allah kolaylık getire.